Aralık 2019'da Çin'in Wuhan kentinde ilk kez ortaya çıkan ve 12 Şubat 2020 itibariyle resmi adı SARS-CoV-2 olan yeni tip koronavirüs dünya genelinde hızla yayılmaya devam ediyor. Çin'in ardından özellikle İtalya, İran, İspanya ve Güney Kore'de ciddi bir şekilde artan COVID-19 vakaları Türkiye'de yaklaşık bir senedir gündemde. 5 Mart 2020 Sağlık Bakanı Koca, Londra'dan Singapur'a İstanbul aktarmalı giden bir Fransız yolcuya koronavirüs tanısı konulduğunu açıkladı. Uçak yolcusuz dönüş yaparken pilot ve mürettebat da 14 gün sürecek bir gözetim altına alındı. 11 Mart Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü yaptığı açıklamayla COVID-19 pandemi yani küresel salgın ilan edildi. 11 Mart Çarşamba sabahı 0.53 sularında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca düzenlediği basın toplantısında Türkiye'de görülen ilk COVID-19 vakasını duyurdu. 13 Mart Cuma günü ilk COVID-19 hastasının yakın çevresinde bulunan ve yakın takip alınan bir kişide daha tespit edildiğini duyurdu. Toplam vaka sayısı 2'ye yükseldi. Cuma günü akşam saatlerinde vaka sayısı 5'e yükseldi. Daha sonra Umre'den dönen 6 kişi de COVID-19'a rastlandı. Yaklaşık bir yıldır ülkemizde görülen COVID-19'a 2,73 milyon kişi yakalanırken 2,59 milyon kişi iyileşti. 28.771 kişi vefat etti. Çok can alan koronavirüsü hep birlikte yenebiliriz. Evde kal Türkiye.
Bir virüs hayatımızı nasıl da değiştirdi. Oysa ki ne hayallerle yaşıyorduk. Her insanın kendine göre umutları vardı. Bazımız okulunu bitirmeyi, bazılarımız evlenmeyi, bazılarımız kendi iş yerlerini açmayı hayal ederken bir anda hayatımızın mahvoluşunu izliyoruz. Hani biz diyoruz ya, benim hayatım benim sorumluluğum diye. Oysa bir virüsle anladım ki insan sadece kendi yaptığından kendi sorumlu olmuyormuş. Bir insan bir insanı, bir insan bir şehri, bir insan bir eyaleti, bir insan bir ülkeyi ve yine bir insan tüm dünyayı etkileyebiliyormuş. Bir tek Çin'in yediği hayvanlardan bizim yemediğimiz halde bu duruma geldik. Unutmayalım ki bana bir şey olmaz diye yol almamıza gerek yok. Bu hayatta bize bir şey olmasın dememeliyiz. Sen çıkarsan senden bana, benden ona bulaşır. Evde kal Türkiye. Kendin için, sevdiklerin için. Bizim için kal. Unutma ki ümitsizliklerden sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler vardır der Mevlana. Yarınlar bizim olsun. Umutlarımız gerçek olsun, hayallerimiz hayat bulsun. Evde kal Türkiye. Biz birlikte güçlüyüz.
Karantina günleri. Bu virüs neyin nesi? Gelmedi bunun gibisi. Hepimiz yedik ev hapsi. Sonunda yapmasalar bari otopsi. Geçmiyor günlerin böylesi. Gelip gitmiyor birisi. Bana bir şey olmaz diyor kimisi. Sonunda yapmasalar bari otopsi.
Bilmiyorum bu geçen kaçıncı cumartesi. Tükeniyor hepimizin yavaş yavaş enerjisi. Kalmadı sağlıktan başka hiçbir şeyin albenisi. Sonunda yapmasalar bari otopsi. Yenileniyor sürekli sayı bilgisi. Gerekiyor bir an önce aşının üretilmesi. Yok mu bunun bir hal çaresi? Sonunda yapmasalar bari otopsi. Köpürtmekten kalmadı el derisi. Bu iş oldu ölüm kalım meselesi. Hepimizin öbür tarafa ayarması. Yakındır bak bu gidişle benden demesi.